Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Gökhan Dal ben. Bugün sizlere Samsun Atakum Sahilde denize birinci parsel, çevresinde Starbucks, Kaffa, Soulmate birçok popüler kafenin bulunduğu çok şık, tasarım güzel dört artı bir dairenin sunumunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi mutfağımız tasarım, çok şık bir mutfak. Ortadaki kullanış alanımız. Balkonumuz, geniş balkonumuz var. Cam balkonla kapatıldığı takdirde veya e, çift cam yapıldığı takdirde kışın bile denize sıfır çok güzel bir oturma alanınız mevcut. Manzarayı görüyorsunuz. Marina manzaralı. Evet, odalarımızın hepsi geniş. Giyinme odamız mevcut. Evet, banyomuzu görüyoruz şimdi. Yine şık, tasarım bir banyo bizi karşılamakta. Evet, ebeveyn banyomuz şeffaf cam ile yapıldı. Yatak odamız. Evet, gördüğünüz gibi. Hemen karşımızda yine bir giyinme odamız mevcut. Gayet kullanışlı, şık, tasarım bir daire. Alıcısına hayırlı olsun.